Teknolojiye tutkulu, yeniliklere meraklı ve geleceğe dair heyecan duyan herkese merhaba. Yeni nesil teknolojileri keşfedeceğimiz yeni bir Tekno Hayat bölümüne daha hoş geldiniz. Sizler için yine dop dolu bir bölüm hazırladık. Bu hafta Tekno Hayat'ta bir günlüğüne teknisyen oluyorum. Yanlış duymadınız. Klima başta olmak üzere herhangi bir beyaz eşya satın aldıktan sonra iş burada bitmiyor. Sevkiyat, kurulum ve montajı gibi pek çok farklı konu devreye giriyor. Yani satış sonrası hizmetlerden bahsediyorum. Tüm bu süreçten sorumluysa teknisyenler. Peki teknisyenler hangi eğitimlerden geçiyor? Sahada hangi zorluklarla karşılaşıyor? Hepsini adım adım sizlerle birlikte deneyimliyoruz. Ve tabii ki çok daha fazlası bu hafta Tekno Hayat'ta sizlerle birlikte olacak. Dedikten sonra geçen hafta teknoloji dünyasında çok önemli gelişmeler oldu. Gelin bu gelişmelere kısa kısa bir göz atalım. İşten eve geldiniz, yemek yapmak istiyorsunuz. Buzdolabının kapılarını açtınız ve dakikalarca eldeki malzemelerle ne pişirsem diye düşünüyorsunuz. Benim başıma çok geliyor ancak bu işi de teknoloji çözdü. Kitchen Cosmo adlı hibrit cihaz mutfakta mevcut malzemeleri tarayıp tanıyor. Ardından kullanıcıdan aldığı bilgilerle kişiye özel tarifler oluşturuyor. Dokunmatik ekran yerine düğme ve anahtarla yönetilen cihaz tarifi anında dahili yazıcısıyla basıyor. Retro fütüristik tasarımına dikkat çeken Kitchen Cosmo yemek yapmayı teknolojik ama keyifli bir deneyime dönüştürüyor. Harika bir çözüm, bayıldım. Deniz üzerinde çekim yapanların korkulu rüyası tabii ki drone'u suya düşürmek. Sonunda güzel bir çözüm geldi. Su üzerinde doğrudan havalanabilen Hover Air Aqua Drone suya düşse bile bir şey olmuyor. 249 gram ağırlığıyla yasal sınırın altında kalan model su sporları meraklılarına hitap ediyor. 4K 100 FPS video kaydı yapabilen cihaz saatte 55 km hıza ulaşabiliyor ve su geçirmez aparatıyla kola takılarak otomatik kişi takibi de yapabiliyor. Model aynı zamanda standart sırt çantasında da kolayca taşınabiliyor ki gerçekten bu da bu modelin ne kadar ergonomik olduğunu bize gösteriyor. VR yani sanal gerçeklik gözlüğünüz var diyelim. Taktınız, ya yerinizde sabit kalmanız gerekiyor ya da etrafı kırıp dökmeyecek güvenli bir alanda olmanız gerekiyor. İşte Roto VR Explorer adındaki cihazsa oturduğunuz yerden üst seviye bir VR deneyimi sunuyor. 360 derece dönebilen tabanı ve gelişmiş titreşim sistemiyle sanal gerçeklik deneyimini gerçeğe en yakın şekilde yaşatıyor. Hem VR oyunlarında hareketlerinizi takip ediyor hem de ergonomik yapısıyla iş günlerinde konfor da sunuyor. Üstelik bu deneyim modülleri sayesinde direksiyon, joystick, kamera ve VR gözlüğünüzü doğrudan koltuktan bilgisayara bağlamanıza imkan tanıyor. Roto VR Explorer gündüz ofis koltuğunuz, gece ise sizi oyun dünyalarının içine çeken sanal bir gerçeklik aracı olarak öne çıkıyor. Keşke olsa da deneyimlesek.
Teknoloji dünyasındaki kısa kısa gelişmeler bu şekildeydi. Tekno Hayat tüm hızıyla devam ediyor. Beyaz eşyalar, klimalar veya televizyonlar. İşte bu ürünleri sadece satın almak yetmiyor. Satın aldıktan sonraki süreçte satış sonrası hizmetler de çok önemli. Yani ürünlerin nakliyatından, montajından ve kurulumundan bahsediyorum. İşte bu noktada en büyük görev teknisyenlere düşüyor. Ürünlerin doğru taşınması, doğru monte edilmesi ve doğru kurulumunun yapılması için teknisyenlere eğitimler verilen akademiler açılıyor. Bu akademilerden birini Samsung Türkiye İzmir'de hayata geçirdi. Biz de bu hafta Teknisyen Akademisi'ne gidip bir günlüğüne teknisyen eğitimlerinden aldık. Akademide bizi şirketin servis ve müşteri hizmetleri kıdemli direktörü Erbil Topgül karşıladı. Merhaba Erbil Bey, nasılsınız?
İyiyim, sizi sormalı.
Gayet iyiyiz. Çok teşekkürler. Öncelikli olarak davet için çok teşekkür ederim ben. Ve aynı zamanda çok heyecanlıyım. Çünkü bir günlüğüne teknisyen olacağım ve sizin Teknisyen Akademisi'ndeki tüm eğitimleri, hem pratik hem de teorik olan eğitimleri yaşayacağım, deneyimleyeceğim. Gerçekten çok heyecanlıyım. Birazdan tabii bu turumuz başlayacak. Ancak ben şunu sormak istiyorum. Burası ne zaman kuruldu, neler yapıyorsunuz, hangi amaçla kurdunuz? Biraz bahseder misiniz bize?
Bizler müşterilerimize mobil ürünlerden televizyona, beyaz eşyadan klimaya kadar geniş yelpazede yaşam konforunu arttıran ürünler sunuyoruz. Yapay zeka destekli bu ürünlerle beraber müşterilerimiz deneyimlerini kişiselleştirerek buradaki konforunu arttırabiliyorlar. Bu deneyimlerine ek olarak Türkiye genelinde yaygın yetkili servis ağımız, çağrı merkezi, chat, WhatsApp gibi dijital iletişim kanallarımızla beraber hem satış öncesi hem de satış sonrasındaki deneyimi her geçen gün daha da iyileştiriyoruz. Burada hayata geçirdiğimiz akademimizde teknisyen arkadaşlarımızın her bir süreci kendilerinin deneyimleyerek öğrenmesini amaçladık. Aslında bildiğimiz geleneksel klasik eğitim merkezlerinden farklı olarak satış sonrası müşteri deneyimi yolculuğundaki her bir temas noktasını iyileştirmek adına gerçek vakalardan da esinlenerek bambaşka bir eğitim alanı tasarladık ve teknisyen arkadaşlarımızın bu eğitimi deneyimlemesini istedik. Bugün şanslıyız. Burada bir grup arkadaşımız klima eğitimi alıyor olacak. Eğer senin için de sakıncası yoksa seni de bu arkadaşlarımızın arasına dahil edip bu deneyimi yaşamanı çok istiyoruz.
Erbil Bey, gerçekten ben de çok heyecanlıyım. Bakalım neler yaşayacağım bugün. İlk defa böyle bir şey olacak bu arada. İlk defa böyle bir deneyim yaşayacağım. Çok merak ediyorum.
O zaman başlayalım.
Başlayalım.
Burası evet, akademinin teori odasına buraya geçiyoruz.
Akademi.
Merhabalar, sakıncası yoksa 2 dakika böleceğim. Bugün bir misafirimiz var, Ahmet Can.
Merhaba, iyi dersler.
Ahmet Can, tüm süreç burada teorik eğitimlerle başlıyor. Ürün, ürün özellikleri, ürün çalışma prensipleri, müşteri davranışı ve aynı zamanda cihaz taşıma gibi tüm teorik eğitimleri burada alıyoruz. Senin için de bir yer ayarladık bugün.
Evet, pratiğe geçmeden önce teorik eğitim.
Aynen öyle.
Harika. Ben hemen o zaman yerime oturayım. Bakalım neler elde edeceğim, hangi bilgileri öğreneceğim ben de çok merak ediyorum. O zaman bana iyi dersler.
İyi dersler. Herkese iyi dersler diliyorum.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
SmartThings ile ürünlerin uzaktan nasıl kontrol edilebileceğini müşterilerimize anlatmamız gerekmektedir.
Erbil Bey, teorik eğitimlerimiz bitti. Şimdi sıra geldi pratik eğitimlerimize. Bu arada ben izleyicilere şu bilgiyi de vermek istiyorum. Gördüğünüz gibi kıyafetlerim değişti çünkü ben şu anda kurumsal giysilere geçtim. Yani siyah tişörtüm ve altımda da güvenlikli ayakkabılarım var. Ve bu şekilde aslında pratik eğitimlerimizi yapacağız. Sahada çalışan aslında teknisyenler de bu şekilde çalışıyor. O bilgiyi de verdikten sonra hemen Erbil Bey'e döneyim ben yine. Erbil Bey, şimdi pratik eğitimlerimiz olacak. Onun deneyimi olacak. Zorlu parkurlar var değil mi?
Evet, öncelikle şimdi teori eğitimi tamamladık. Artık öğrendiklerimizi pratiğe dökme zamanı. Bir ilk etapta bahsettiğimiz gibi ürün satışından sonraki ilk aşama ürünün sevkiyatı ve müşterimizin bulunduğu noktaya taşıması süreci.
Tabii.
Türkiye'deki binaların neredeyse yarısında hala asansör olmadığı için merdiven aracılığıyla ürünler taşınıyor. Bizler de burada akıllı bir sistem tasarladık. Bu arada senin için de bir klima iç ünitesini burada hazır ettik.
Gördüm.
Eğer sen de hazırsan bu zorlu parkura başlayabiliriz.
İnsaflı davranmışsınız bu arada. Buzdolabında taşınabilirdiniz değil mi bana yukarıya?
Tabii o da olabilirdi ama şimdi ilk etapta daha yeni eğitim alındığı için bir klima iç ünitesiyle başlayalım istedik.
Evet. Yine o da çok hafif değil.
Kesinlikle değil.
Parkur da zorlu. O zaman ben hemen denemeye başlayayım.
Aynen öyle. Buyurun başlayalım.
Tamam. Şimdi klimanın iç ünitesinin kutusunu aldım. Sizlerle şunu paylaşmam gerekiyor. Şu an zeminde ve duvarlarda sensörler var. Eğer ben bu kutuyu yere düşürürsem zemindeki sensörler devreye girecek ve alarm çalmaya başlayacak. Veya duvara sürttürürsem bu kutuyu yine aynı şekilde duvardaki sensörler devreye girecek ve alarm ötmeye başlayacak. Bu arada gerçekten zorlu parkur. Şimdi bu küçük bir kutu. Bana insaflı davranmışlar. Ama bir buzdolabı taşıdığınızı düşünün veya bulaşık veya çamaşır makinesi taşıdığınızı düşünün. Gerçekten zor bir parkur. Görüyorsunuz burası zaten oldukça dar. Yani kolumu sürtmek üzereyim. Ama tabii bu sensörler nasıl çalışıyor onu size göstermek istiyorum. Mesela şöyle bir dokunalım. Yandık. Gördüğünüz gibi hemen alarmlar ötmeye başladı. Aslında bu hem ürün sağlığı için çok önemli hem de binaların duvarları için de çok önemli. Yani burada verilen eğitimler aslında taşıma alanında gerçekten önemli bir noktada olduğunu görüyoruz. Alarm da çaldı bu arada. Umarım Erbil Bey duymamıştır.
Evet Ahmet Can, teori eğitimi neticesinde bir pratik eğitimi, taşıma eğitimi de tamamladık. Her ne kadar biraz sınıfta kalmış olsak da taşıma eğitimi tamamladıktan sonra ilk etapta söylediğimiz gibi müşteri deneyimini düşündüğümüzde ürünün sevkiyatını yaptık ve artık ürün müşterimizin evinde.
Evet. Maalesef, maalesef, maalesef. Evet.
Şu anda bulunduğumuz noktada müşterimizin evindeki bu klima montajını nasıl yaparız? Kutu açılışı, kullanacak olan ekipmanlar. Bizlerin tasarladığı burada görmüş olduğunuz 3 farklı yüzeyde ahşap, metal ve gaz betonda klimaların montajının deneyimini ve pratiğini arkadaşlarımızla beraber yapıyor olacağız. Bu zorlu parkurda da sana kolaylıklar diliyorum.
Evet, herhalde artık matkapla beraber duvarı da delebilirim diye düşünüyorum ama bilmiyorum yani, göreceğiz.
Umarım.
Erbil Bey, ben o zaman hemen şu tarafa doğru geçiyorum ve eğitimime devam ediyorum. Merhaba.
Merhaba Ahmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle iş güvenliği için eldivenlerinizi takalım.
Tamam, tabii ki. Evet.
Bu da gözlüğümüz.
Gözlüksüz de olmaz tabii ki. Evet, hazırım artık galiba.
Hazırsanız ben de gözlüğümü takıyorum.
Süper. Tamam. Hemen alayım.
Matkabımız.
Oo. Ben daha önce hiç bu kadar büyük bir matkap kullanmamıştım. Şimdi bakalım <laughs> kullanacağız. Evet.
Ben sizin için burada tozu toplayacağım.
Tamam.
Matkabımızı 15 derece açıyla kullanacağız burada.
15 derece.
Evet.
Yani çok geometrim iyi değil ama denerim. Oh! Bu çok zormuş gerçekten ya. Of! Duvarda kalınmış bu arada.
Bayağı kalındı.
Ama kötü delmedik herhalde.
Çok iyi yaptınız.
Of! Yoruldum şimdiden. Şimdi ne yapıyoruz?
Klima montajımıza devam edeceğiz.
Harika.
İç ünite askısını asacağız.
Burayı da işaretledik. Herhalde tamam.
Tamamdır Ahmet Bey.
Süper. Biraz önce klima iç ünitesi için boru deliğini açtık. Şimdi askının da ölçüsünü aldık. Yerlerimizi işaretledik. Şimdi hemen askı içinde yine onun deliklerini deleceğiz ve sonrasında klimamızın iç ünitesini hemen yerleştireceğiz. Elimize sağlık. Şimdi iç ünite gelecek. Onu da takacağız. Harika.
Herhalde tamam.
Tamamdır Ahmet Bey.
Elimize sağlık. Çok teşekkür ederiz. Gayet de güzel oldu bence.
Evet.
Fena değilim. Öğrenmeye başladım.
Uzmanlaşmaya başladınız.
Harika. Hemen gideyim ben bunu Erbil Bey'e bir söyleyeyim.
Bence de.
Artık yavaş yavaş oluyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın.
İyi çalışmalar.
Ahmet Can, bu arada biz servis ve müşteri hizmetlerindeki deneyimi iyileştiren birçok farklılaştırdığımız projelerle ödüllere de layık görüldük. Özellikle bu sene Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'ndan Verimlilik Ödülünü aldık Sayın Bakanımızdan. Önceki yıllarda da Ticaret Bakanlığı'ndan Tüketici Memnuniyetini ilke edinen ödülü almıştık. Ulusal ve uluslararası platformlardan ödüllere layık görüldüğümüzü de belirtmek isterim.
Tebrik ederim.
Çok teşekkürler. Ahmet Can, pratik eğitimlerimizin son aşaması olan iş güvenliği platformuna gelmiş bulunuyoruz.
Evet.
Özellikle yüksekte çalışan arkadaşlarımızdaki can güvenliği farkındalığını arttırmak adına özel bir simülatör tasarladık.
Bir balkon maketi diyebiliriz.
Aslında bir evin balkonuna benzettik, aynen senin de söylediğin gibi. Burada kullanılacak olan ekipmanlardan gerçek güvenliğin hissiyatını sağlamak adına özel olarak tasarladığımız bu simülatörü senin de denemeni çok isteriz.
Heyecanlı mı? Çünkü simülasyon deyince benim aklıma heyecan geliyor.
Oldukça heyecanlı bir arkadaşım bu kıyafetler için, ekipmanlar için sana yardımcı olacak.
Öyle mi?
Hep beraber izleyeceğiz.
Tamam, o zaman ben hemen hazırlanayım ve bir test edeyim. Bakalım nasıl olacak.
Harika.
Şu anda ben klimanın dış ünitesinin balkonda montajını yapan bir teknisyenim. Gördüğünüz gibi şu anda aslında burada sıkmam gereken vidalar var, oturtmam gereken yerler var ve dolayısıyla aslında aşağı sarkmam gerekiyor. Pencere ve balkon gibi alanlarda teknisyenler de eğer güvenlik önlemlerini almazlarsa Allah korusun bir kazayla karşı karşıya kalmaları mümkün. Benim de şu anda arkamda gördüğünüz gibi bir halat var. Aslında bu benim can güvenliğimi sağlayan bir halat. Çok basit gibi görünse de çok önemli bir yere sahip. Ve şimdi bu da bir simülatör olduğuna göre demek ki burada beni bir sürpriz bekliyor. Yani nasıl bir sürpriz bekliyor bilmiyorum. Mesela ben şu anda yapıyorum bu klimanın montajını. Eyvah! İşte gördüğünüz gibi sadece birkaç saniye. Yani bir boşluğunuz olduğu zaman bu halat olmasaydı ben aşağı doğru düşebilirdim. İşte bu tip gerçekten bilinç sağlayacak eğitimler çok önemli ve biz de bunlardan bir tanesini burada yaşadık. Turumuza devam ediyoruz.
Ahmet Can, tüm teori ve pratik eğitimlerin hepsini tamamladık.
Evet.
Son bir aşama olan gerçek bir evin odasının aynısını tasarladığımız, yani teknisyen arkadaşlarımızın İç üniteyi odanın içerisine, dış üniteyi de bir pencerenin altına, burada gördüğümüz gibi aslında, hatta yüksekliği de buna benzetecek şekilde organize ettiğimiz tam anlamıyla bir gerçek vakayı tamamlamalarını bekliyoruz.
Evet.
Bu tamamlanmadan da arkadaşlarımız maalesef biz buradan göndermiyoruz.
Evet.
Bir nevi aslında mezun olmaları için gerçek bir klima montajını birebir bitirmeleri gerekiyor.
Harika.
Bu montaj bittikten sonra da yeni geliştirdiğimiz uygulama ile yapay zekadan destek alıyoruz.
Öyle mi? Yapay zeka devrede yani sizin işte de.
Evet. Yapay zeka da devrede. Montaj bittikten sonra montajın fotoğrafını çekiyoruz. Bu fotoğrafı bizim geliştirdiğimiz uygulamaya yüklüyoruz ve uygulama bize her şeyin uygun olup olmadığına dair bilgilendirme yapıyor.
Şimdi deneyebiliyor muyuz bunu?
Deneyelim hep beraber.
Tabii ki.
Uygulamamızı açıyoruz. Açtıktan sonra fotoğrafını alıyoruz. Fotoğrafı aldıktan sonra işte bu şekilde şu anda dış ünite ve bağlantı ekipmanlarının hepsinin uygun olduğunu bize gösteriyor. Eğer bir burada aksaklık ya da düzeltilmesi gereken bir nokta olsaydı bize hangi noktayı nerede düzeltmemiz gerektiğine dahi bilgi veriyor olacaktı.
Yapay zeka her yerde gerçekten. İnanılmaz. Şimdi evet, biz sizle birlikte Teknisyen Akademisi konusunda hem deneyime sahip olduk hem bilgi sahibi olduk. Çok teşekkür ederiz. Ancak tabii ki biraz da biz akıllı yaşam diyoruz. Yani yeni nesil ürünler var ve sizin de çok güzel bir ekosisteminiz var. Smart Things adında. Şimdi gidelim bence bu ürünlerde acaba ne gibi yenilikler var? Onu da Ekim Bey'den dinleyelim bakalım. Hemen biz kendisinin yanına gidiyoruz. Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Hoşça kalın.
Sağ olun.
Ekim Bey merhaba, programımıza hoş geldiniz.
Asıl sen hoş geldin Ahmet Can. Nasılsın?
Gayet iyiyim. Çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Güzel İzmir'in bu sıcak gününde tahmin ediyorum ki olabileceğimiz en konforlu yerdeyiz.
Evet. Klimaların altında.
Klimaların altında ki burası klimanın üründen çözüme dönüştüğü çok özel bir yer.
Evet.
Biliyorsun ki montaj klima uygulamalarında çok önemli bir yere sahip.
Hı hı.
Ve biz burada bu montaj süreçlerini gerçekleştiren kahramanlarımızı aslında yetiştiriyoruz.
Evet.
Ve senin de vasıtanla tüm sektördeki montaj kahramanlarına buradan teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varlar.
Ekim Bey, ben şöyle başlamak istiyorum. Şimdi sizin yeni nesil ürünlerinize baktığım zaman çok önemli bir konuyu görüyorum aslında. O da Smart Things. Güzel bir ekosistem kurdunuz. Bu Smart Things ve ürünleri hakkında acaba bize neler söylemek istersiniz? Kullanıcılara nasıl bir yeni deneyim sunuyor?
SmartThings'i öncelikle bir basitçe özetlemek istiyorum. SmartThings kullanıcıların evdeki akıllı cihazlarını tek yerden kumanda edebileceği bir platform aslında.
Kullanıcılarımız akıllı telefonları ve tabletleriyle birlikte evdeki tüm cihazları kumanda edebilir, set değerlerini değiştirebilir ya da takip edebilir. Klimalar özelinde SmartThings'e baktığımız zaman SmartThings özelliği sayesinde klimalarda hem uzaktan aç kapa yapabilirsiniz, sıcaklıkları değiştirebilirsiniz ya da ürününün günlük enerji tüketimini anlık olarak inceleyebilirsiniz.
Diğer konumuz da bence yapay zeka. Klimalarda yapay zekanın kullanımı gerçekten çok önemli bir yere doğru evrildi. Verimlilik konusunda çok önemli şeyler sunuyor. Acaba sizin çalışmalarınız sonucunda neler elde ettiniz?
Özellikle az enerji, çok yaşam vizyonu doğrultusunda yepyeni Bespoke AI cihazlar geliştirdik. Burada Bespoke AI aslında kelime tabiriyle yaklaşmaya çalışacağım. Terzi usulü kişilerin kullanım alışkanlıkları, yaşam tarzlarını bir arada değerlendirerek kişiye özel bir kontrol yaklaşımı sunuyoruz. Klimaya geldiğimiz zaman yapay zeka yine kişilerin kullanım alışkanlıklarını, ortam sıcaklığı, dış hava sıcaklığı, çalışma süresi gibi verilerin de değerlendirilmesiyle sizin adınıza hangi modda çalışacağına kendisi karar verebiliyor. Bunun üzerine yapay zeka enerji moduyla birlikte klimalarda %30'a varan bir enerji tasarrufu da kullanıcılara sunuluyor.
Biz bugün biraz daha evler ve ofisler için olan klima çeşitlerine baktık ama siz hangi alanlarda aslında klimalar geliştiriyorsunuz? Yani çok büyük binalar içinde yine klima çözümleriniz var mı?
Aslında birebir kullanıcıların ihtiyaçları doğrultusunda geliştirdiğimiz teknolojilere çok ciddi Ar-Ge yatırımları yapıyoruz. Bunun sonucunda da evlerdeki bireysel split klimalardan ısı pompalarına, salon tipi klimalardan bir büyük binanın tek merkezden iklimlendirmesini sağlayan VRF sistemlere kadar çok geniş bir ürün gamımız var. Burada ürünlerin bazı özelliklerini de hazır yeri gelmişken anlatmak istiyorum.
Tabii.
Öncelikle Bespoke AI Windfree, rüzgarsız serinlik özelliğine sahip klimalardan bahsetmek isterim.
Bu zaten çok güzel bir inovasyon, onu söyleyeyim.
Burada klimanın iç ünitesi üzerindeki binlerce mikro delik üzerinden çok düşük hızlarla hava transferi yapıyoruz. Ve bu sayede aslında kullanıcıların klima ile ilgili belki de en öndeki şikayetini tamamen ortadan kaldırmış oluyoruz.
Nedir o? Klima çarpması.
Nedir? Klima çarpması. Tabii burada yine bu cihazın bazı serilerinde bulunan PM1.0 filtreyi de bahsetmeden geçemeyiz.
Evet, o da önemli bir şey.
Çünkü pandemi dönemi sonrasında iç ortam hava kalitesi önemini gitgide arttırdı. Ve PM1.0 klima filtrelerinde 1 mikron ölçeğindeki partiküller yakalanarak ortamdaki kirleticiler tamamen uzaklaştırılabiliyor ve yüksek iç hava kaliteli ortamlarda o serinliğin konforunu yaşamaya devam edebiliyoruz. Bir ilave ürün olarak da tek yön kaset tipi klimalarımız var.
Hı hı.
Tek yön kaset tipi klimalarımız biraz önce bahsettiğim rüzgarsız serinlik, windfree özelliğini bünyesinde barındırmasının ötesinde çok düşük Yükseklikle beraber, 13,5 santimlik yüksekliğiyle beraber inanılmaz ince boyutlarda tavanda çok az yer kaplayarak o demin bahsettiğim tavanın yükseltilmesi konusunda, mahallerin ferahlaması konusunda yardımcı oluyor.
İnce yani bayağı. 13,5 santim bayağı ince bir şey. Evet. Evet, çok güzelmiş gerçekten.
Yine tavan tipi cihazlarda bir de 360 kaset dediğimiz bir ürünümüz var. Bu hem tasarımı hem de sunduğu teknolojilerle dikkat çekiyor. Dairesel tasarımı mahallin içerisinde kendini gösterirken özellikle açık tavan uygulamalarında çok dikkat çekici bir çözüm olabiliyor. Bunun beraberinde de booster fan teknolojisiyle havayı ortama eşit şekilde dağıtarak ortamın her noktasında benzer serinlik konforunu yaratmayı amaçlıyor. Bir de bunun ötesinde aslında bakım klimaların performansı için çok önemli. Ve cihazları tavana taşıdığımız durumda bu bakımı yapmak gitgide zorlaşıyor. Aşağı inebilen panel sayesinde cihazın paneli kendiliğinden aşağı inerek bakım ekiplerinin bakımı daha kolay ve daha efektif yapmasına da imkan tanıyor.
Acaba sizin modellerinizde enerji tasarrufu nasıl ve sürdürülebilirlik konusunda nasıl yaklaşıyorsunuz?
İki başlıkta ele almak istiyorum. Birincisi kullanıcıların bakış açısıyla, ikincisi de şirketimin bu konuya yaklaşımı ile ilgili. İklimlendirmenin önemi neden artıyor? Küresel ısınma. Üreticilere düşen en önemli görev yüksek enerji verimliliği olan cihazlar tasarlayabilmek. İşte bu yüzden biz klima tasarımlarında hep enerji verimliliğini en ön plana koyuyoruz.
Evet.
Bespoke AI WindFree ürünlerinde hızlı soğutma moduna göre WindFree moduna geçtiğinizde %77'ye varan bir tasarruf sağlayabiliyorsunuz. Samsung'da geleceğin sürdürülebilirliği açısından belli hedefleri var. Ürün deneyimi bölümünde 2030 senesi için sıfır karbon emisyonu hedefimiz var. Yenilenebilir enerji dönüşümüyle bu hedefimizin büyük ölçüde sonucuna yaklaşmış durumdayız.
Ekin Bey, çok teşekkür ederiz. Programımıza konuk oldunuz. Gerçekten çok önemli bilgiler paylaştınız. Teknolojinin nereye gittiğini ve şu anda hangi noktada olduğunu güzel örneklerle bizlere aktardınız. Çok sağ olun.
İyi ki geldin. Çok teşekkürler.
Bilmukabele görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Yeni nesil teknolojileri keşfetmeye Çin'den devam ediyoruz.
Burası Çin'in doğusunda yer alan Zhejiang eyaletine bağlı Dajing ilçesindeki bir film yapım üssü. Üssün sahne yapımında kullandığı son teknoloji ve ekipmanlar farklı ülkelerden gelen medya mensuplarından büyük övgü aldı. Çok yönlü Bokai yapay zeka sanal yapım üssü film yapımcılığını yeniden tanımlıyor. Dünyanın en büyük tek LED sanal stüdyosuna sahip olan bu stüdyoda sahneler stüdyoda anında uzaydan antik Çin'e geçiş yapabiliyor. Tayland'ın günlük gazetesi Khaosod'un yardımcı editörü Kong Fong Tanot Pongjira, "Burası çok büyük, çok sayıda stüdyo var, hepsi teknolojik ve yüksek teknoloji, çok etkilendim" dedi.
Pakistan Televizyonu Haber Direktörü Muhammed Riyaz Burki, bundan önce çok sayıda ekip ve ekipman kullanarak dağları ziyaret etmeniz gerekebilirdi. Şimdi tüm bunları sanal bir stüdyoda yapabilirsiniz. Sanal teknoloji sayesinde dağları, ormanları, Mars'ı, uzayı ve her şeyi yaratabiliriz ifadelerini kullandı. Malezya Ulusal Haber Ajansı'ndan dijital medya muhabiri Amirul Sacadi, şu anda her şeyi monitör kullanarak nasıl kontrol ettiklerini görüyorum. Bu gerçekten etkileyici. Çünkü bundan önce bir film yapmak çok para ve zaman gerektiriyordu. Ama artık sadece birkaç ay sürüyor ve tamamlanıyor yorumunda bulundu. Medya çalışanları yeni teknolojilerin Çin film yapım endüstrisinde bir sıçrama yaratacağından emin.
Yeni nesil teknolojileri keşfettiğimiz, bir günlüğüne teknisyen olduğumuz bir Tekno Hayat bölümünün sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeniden sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Bizi sosyal medya üzerinden takip etmeyi unutmayın. Sorularınızı ve görüşlerinizi sosyal medya üzerinden mutlaka bekliyoruz. Aynı zamanda Tekno Hayat bölümlerini kaçırırsanız ya da yeniden izlemek isterseniz o zaman sizleri Tekno Hayat'ın YouTube kanalına mutlaka davet ediyoruz. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.